Birinci sorumuz, aşağıdaki dairesel grafikte bir soru bankasında bulunan soruların derslere göre dağılımları verilmiştir. Bu soru bankasından alan Hülya bir dersin tüm sorularını çözmüştür. Her dersten eşit sayıda soru çözmüştür. Soru bankasında bulunan İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi soru sayısı din kültürü ve ahlak bilgisi dersi soru sayısının iki katıdır. Buna göre bu soru bankasındaki çözülmemiş matematik dersi soru sayısının çözülmemiş Türkçe dersi soru sayısına oranı kaçtır demiş. Arkadaşlar bakın, İnkılap tarihi din kültürünün iki katı. Dolayısıyla açısal olarak da bunun iki katı olması gerekiyor. Din kültürü için x dersek inkılap tarihi için iki x derecelik bir açımız olması gerekiyor. Toplam açımız üç yüz altmış olacaktı. Hemen üç x'lik toplama ne kadar açı kalacak buna bakalım. seksen, yüz daha yüz seksen, iki yüz elli, üç yüz. O halde üç x dediğim altmış derece kaldı. Buradan x dediğimiz yirmi derece geldi. Hemen açılarımızı belirtiyoruz o halde. Şurada da arkadaşlar iki tane öncül verilmişti. Bir dersin tüm soruları çözüldü. Her dersten eşit sayıda soru çözüldü. O halde en az açıya sahip olan dersin tamamı çözülmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu da din kültürü ve ahlak bilgisi dersi olarak karşımıza çıkıyor. Bu durumda din kültürünün yirmi derecelik açısına karşılık yirmi tane soru olduğunu düşünelim arkadaşlar. Her dersin kendi kadar sorusu olsun, kendi açısı kadar bu durumda. Fen bilgisi için yetmiş, İngilizce elli, inkılap için de kırk tane soru olacak. Bizden istenilen matematik ve Türkçe'de çözülemeyen soruların oranları. Biz yirmişer tane soruyu çözersek Türkçeden altmış, matematikten yirmi soru çözersek seksen sorumuz kaldı. Bunların oranı o halde seksen bölü altmıştan sıfırları atıyorum. dört bölü üç gelecektir. Cevabımız B şıkkıdır. İkinci sorumuz, Aysima'nın Türkçe dersinden aldığı notlar aşağıdaki tablodaki gibidir. Aysima'nın Türkçe dersi dördüncü sınavından aldığı not tüm Türkçe notlarının ortalamasını değiştirmemiştir. Buna göre alınan dört Türkçe dersi notu bir daire grafiğinde gösterilirse son sınavdan alınan not kaç derecelik bir daire dilimiyle gösterilmelidir demiş. Arkadaşlar dördüncü notumuz x olsun. Bakın ortalama değişmeyeceğine göre bizim x diye aldığımız not ortalamaya da eşit olması gerekecektir. Hemen ortalamamızı belirleyelim. elli beş artı doksan beş artı altmış artı x dörde bölüyorum arkadaşlar. Yine ne olacak? X'e eşit olacak dedik. Buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursak dört x eşittir elli beş, doksan beş daha yüz elli, altmış daha iki yüz on artı x oldu. Karşıya attığımızda eksi diye geçti arkadaşlar. Şurası üç x oldu. üç x iki yüz on ise x dediğimiz değer yetmiş gelecektir. Peki bunu daire diliminde gösterecek olursak toplamdaki not değerlerimiz şurası da yetmiş oldu. Hepsini topladığımızda iki yüz seksen puan edecektir. Biz bu iki yüz seksen puanı arkadaşlar üç yüz altmış derecede göstereceksek son notumuz olan yetmiş puanı kaç derecede gösteririz diyoruz. Şurada arkadaşlar dörtte bir olduğunu görebiliriz. Hemen x dediğimiz değerde o halde üç yüz altmışı dörde bölüyorum. doksan dereceyle ifade edeceğiz. Cevabımız B şıkkıdır. Üçüncü sorumuz, Fatih'in bir gün boyunca yaptığı etkinliklerin sürelerine ilişkin aşağıdaki tablo verilmiştir. Fatih bu etkinlikleri sürelerine göre gösteren bir daire grafiğine dönüştürdüğünde aşağıdaki açı değerlerinden hangisini kullanmaz demiş. Arkadaşlar sürelerimizi toplayalım. yedi, on, on dört, on beş, on altı, yirmi dört. Bir tam günü dağıtmış arkadaşlar. Dolayısıyla yirmi dört saatlik dilimi üç yüz altmış derece olarak göstereceğiz biz. bir saatlik dilime kaç derece geleceğini bulmak için üç yüz altmışı yirmi dörde bölüyorum. on beş derecelik açımı belirliyorum. Bu durumda yedi saat dediğim yedi kere on beşten yüz beş derece. üç saat dediğim üç kere on beşten kırk beş derece ki şıklarda mevcut. dört saat dediğim dört kere on beşten altmış derece şıklarda mevcut. bir saat on beş derece, yine bir saat on beş derece, sekiz saat dediğimiz arkadaşlar yüz yirmi derece olacaktır ki D şıkkında mevcuttur. O halde doksan dereceyi kullanmadık. Cevabımız C şıkkıdır. Dördüncü sorumuz, Jale bir mağazadan bir tane telefon ve bir tane tablet alıyor. Aldığı ürünler için yaptığı peşin ödemeler ve kalan tutarların taksit bilgileri aşağıdaki tablodaki gibidir. Jale'nin ödeyeceği bir aylık toplam taksit tutarının ürünlere göre dağılımı ile ilgili daire grafiği ise aşağıdaki gibidir. Tabletin bir taksiti yüz yirmi lira ise Jale aldığı iki ürün için toplam kaç liralık harcama yapmıştır demiş. Jale'nin şurada tablet için ödediği ücreti arkadaşlar yüz yirmi lira olarak bize vermiş. Hemen telefon için de belirleyelim bunu. yüz otuz beş derece yüz yirmi lira ise arkadaşlar iki yüz yirmi beş derece ne kadardır diyorum. Hemen bir içler dışlar çarpımı yapıyorum. iki yüz yirmi beş çarpı yüz yirmi bölü yüz otuz beş. Şunlar sadeleşti. kırk beşe böldüğümüzde arkadaşlar beşe üç geldi. üçe bölüyorum. bire kırk oldu.
beş kere kırktan iki yüz liralık bir telefon taksit tutarım geldi bizim elimize. Peki onlar taksit ödemişiz biz. Bu durumda telefon için iki yüz liraydı. on taksitte iki bin liralık bir ödeme yaptım. Tablet için yüz yirmi lira ödemiştim. on taksitte bin iki yüz liralık bir ödemem oldu. Arkadaşlar bakın peşin oran yüzde yirmi ise taksitli oranım telefonda yüzde seksen oldu. Peşin oranım yüzde yirmi beş ise tablet için taksit oranım yüzde yetmiş beş oldu. Bu durumda arkadaşlar peşinatlarımızı da belirleyelim. Bakın seksenin dörtte biri, o halde iki binin dörtte biri ne olacaktır? beş yüz lira. Tablet için yüzde yetmiş beş, yüzde yirmi beş, üçte biri, o halde bin iki yüzün üçte biri dört yüz lira geldi. Bu durumda ödeyeceğimiz toplam ücretleri de belirleyelim. Telefon için toplamda iki bin beş yüz, tablet için toplamda bin altı yüz liralık ödeme yaptım. İkisinin toplamı dört bin yüz lira geldi. Cevabımız A şıkkıdır. Beşinci sorumuz, bir etkili kitap okuma teknikleri makalesine göre bir günde ideal kitap okuma süresi en az yirmi beş dakika, en fazla kırk dört dakikadır. Bir okuldaki öğrencilerin günde kaç dakika kitap okuyorsunuz sorusuna verdikleri cevaplara göre aşağıdaki tablo hazırlanmıştır. İlgili makaleye göre bu öğrencilerden yüzde kaçının cevabı ideal kitap okuma süresi aralığındadır demiş. Arkadaşlar yirmi beş ile kırk dört arası bakın şu bölge. Kaç kişi var burada? altı, on bir, on dört, yirmi iki kişi var. Peki bizim mevcudumuzun tamamı kaç kişi? Hemen devam edelim. Bakın yirmi iki, şuradan yirmi altı, yirmi yedi diye devam ediyorum. otuz, kırk iki, kırk sekiz, elli kişi var. Yüzde kaçı ideal sürede okumuştur demişti. elli öğrencinin yirmi ikisi ideal sürede okumuş. Bunu yüzde yapacak olursak yüzde kırk dört, iki ile genişletiyorum. Yüzde kırk dördü buluyorum. Cevabımız o halde A şıkkıdır. Altıncı sorumuz, bir okulun on Kasım Atatürk'ü anma günü için hazırladığı programda görevli olan öğrencilerin sınıflarına göre sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Bu okulun öğrencileri ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmektedir. Programda görevli olan beşinci sınıf öğrenci sayısı okuldaki toplam beşinci sınıf öğrenci sayısının yüzde onudur. Arkadaşlar bakın beşinci sınıflar dört kişiydi. yüzde onu dört kişi ise yüzde yüzü onla çarpıyorum. kırk kişi olması gerekecektir. O halde şöyle yazıyorum. beşinci sınıf mevcudumuz kırk kişi.
Hemen devam ediyorum. Okuldaki sınıflara göre toplam öğrenci sayısı en az yedinci sınıfta, en çok sekizinci sınıftadır demiş. Okuldaki toplam yedinci sınıf öğrenci sayısı programda görevli olan toplam öğrenci sayısından fazladır. Kaç kişi görev yapmış? Hemen ona bakalım. dört, on altı, yirmi iki, otuz. otuz kişi görevli olduğuna göre arkadaşlar yedinci sınıf mevcudumuz otuzdan büyüktür. Bunu da yazdık. Okuldaki altıncı sınıf öğrenci sayısı beşinci sınıf öğrenci sayısından fazladır. Bu durumda beşinci sınıflara ne diyeceğiz? Küçüktür altıncı sınıflardan diyeceğiz. Arkadaşlar en az yedinci sınıf vardı. Bu durumda beşinci sınıflar yedilerden büyüktür. En fazla sekiz vardı. Dolayısıyla en sona da sekizinci sınıf mevcudunu ekliyorum. Şimdi sıralamamız bu şekilde. yedinci sınıf otuzdan fazla olacak. Buna da dikkat edeceğiz. Buna göre bu okulun programda görevli olmayan toplam öğrenci sayısı en az kaçtır demiş. Hemen inceleyelim. Arkadaşlar dedik ki beşinci sınıflarımız kırk kişi. yedinci sınıflarımız otuzdan fazla otuz bir olabilir. altı ve sekizinci sınıflarımız o halde en azı aradığımız için kırktan büyük. En az sayıdaki öğrenci sayıları olsun kırk bir ve kırk iki. Bu durumda bizim elimizde kaç öğrenci var? Hemen şunları topluyorum. Okulumuzun mevcudu arkadaşlar bir, iki, dört, üç, yedi, on bir, on beş. Toplamda yüz elli dört kişi gelecektir. Görevli olan otuz kişimiz vardı arkadaşlar. Saymıştık sütun grafiğimizde otuz kişi çıkmıştı. Dolayısıyla görevli olmayan kişi sayısı otuzu çıkartıyorum. yüz yirmi dört öğrenci kalacaktır. Cevabımız D şıkkıdır.